Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel âgibetü lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Çok muhterem izleyicilerimiz, bu akşam sizlere bu programımızda Kadir Gecesi'nin önemi, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nin özelliklerinden, hikmetlerinden bahsedeceğim. Yüce Mevlamız en güzel şekilde istifade etmemizi cümlemize nasibi müyesser eylesin. Şüphesiz Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlı olan bir gece. Kadir Gecesi sözlükte hüküm, şeref, yücelik, güç gibi anlamlar ihtiva etmekle beraber Kadir kelimesinin manası hüküm vermek demektir. Allahu Teala Hazretlerinin bir yıl içerisinde olacak şeyler hakkında hüküm verdiği için bu geceye bu ad verilmektedir. Bir yıl içinde neler olacak, hangi hususlar cereyan edeceği bu gecede tasnif ve teyit edilir. Dolayısıyla bu gece böyle önemli, özellikli, güzel bir gecedir. Cenab-ı Allah bizlere zamanı halk etmiş, zamanı güzel mübarek kılmış. Ancak bu zamanlar içinde öyle zamanlar halk etmiş, öyle değerli zamanlar var etmiştir ki onlar bizim için bulunmaz fırsatlar, ganimetlerdir. İşte Ramazan ayının içinde Kadir Gecesi de bu zamanların en önemli, en kıymetli, en değerli gecesidir Kadir Gecesi. Bu gecede, bu ay içinde Kur'an-ı Kerim şüphesiz inmiş, bizlere Cenab-ı Allah tarafından Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel Furkan ayeti kerimesinde de açık ve seçik olarak belirtildiği gibi Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği ay olarak Ramazan ayı bizlere bildirilmiş. İşte Kadir Gecesi de Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı bir aydır. Bu ay Kadir Gecesi, İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak ayeti kerimeleriyle başlayan oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. İlk emrin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hitaben ilk ayetlerin gönderildiği, peygamberlik görevinin tevdi edildiği, Kur'an-ı Kerim'in inzal edilmeye başlandığı bir gece. Bu gece çok önemli bir gece. Bu gecenin ne olduğunu bizlere Yüce Mevlamız bu geceye tahsis edilmiş bir sure ile bu gecenin anlamını da ihtiva eden Kadir suresinde şöyle bildiriyor. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Biz o Kur'an'ı Kadir gecesinde indirdik. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. O Kadir gecesinin ne olduğunu bilir misin? Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. O Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlı olan bir gecedir. Yani bir ömre denk gelen bir gece. 1000 ay yaklaşık 83 yıl. Bir ömür demek değerli izleyicilerimiz. İşte bu kendi içinde Kadir gecesi bulunmayan 1000 aydan daha hayırlı olan bir geceyi bizler bu Kadir gecesinde inşallah idrak ediyoruz, edeceğiz. O gece neler olur? O gece tenezzelül melâiketu ve ruhu fîhâ biizni rabbihim min külli emr. O gece melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam yeryüzüne iner de iner. Rabbinin izniyle melekler yeryüzünü kaplar. Her bir iş için o melekler yeryüzüne Cenab-ı Allah tarafından Allah'ın izniyle indirilir. Ve ruh yani Cebrail aleyhisselam da iner. Selamün hiye hatta medla'il fecr. O gece tan yeri ağarıncaya kadar bir esenlik, bir selamet, bir huzur vardır. Ve o gece selam gecesi, huzur gecesi, esenlik gecesi, Rabbimizin bizleri affettiği, mağfiret ettiği, bağışladığı bir gece. Bütün dileklerimizin kabul olunduğu, tevbelerimizin kabul olunduğu bir gece. O halde yine Yüce Mevlamızın bu gecenin özelliğini ve hikmetini bizlere bahseden başka bir ayeti kerimede Hamim vel kitabil mübin. İnna enzelnahu fi leyletin mübareketin inna kunna munzirin.
Apaçık kitaba andolsun. Gerçekten biz onu mübarek bir gecede indirdik. Gerçekten biz uyaranlarız. Fiha yufragu kullu emrin hakim. Katımızda bir emirle her hikmetli işe o gece karar verilir, hükmedilir. Hangi gece? Kadir Gecesi. Evet. Emran min indina inna kunna mürsilin. Çünkü biz Rabbinin bir rahmeti olarak peygamberler göndermekteyiz. Değerli kardeşlerim, bu apaçık Kur'an'ın bu gece indirildiği, bu gece her türlü hikmetlerin, işlerin tasnif ve bizlere tespit edildiği, karar verildiği bir gece olduğunu yine Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bu ayeti kerimede açık ve seçik olarak bizlere bildiriyor. Bu gece ibadetleri çokça yapalım. Yapalım ki 1000 aydan daha hayırlı olan ömrümüzün en güzel zaman dilimini en iyi şekilde tespit ve tayin edelim. Gelecek bir yıla kadar cereyan edecek her türlü hadiseler Allahu Teala'nın ezeli kaza ve takdiriyle ilgili meleklere bu gece bildirilir. Bu gece bildirildiği geceyi abdestli, dua ile, zikirle, tesbihat ile geçirelim ki hakkımızdaki hikmetlerin, hükümlerin en güzel şekilde olması için Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakaralım. Bu gece şüphesiz tan yeri ağarıncaya kadar esenlik olan bir gece. Bu gece Hazreti Muhammed Mustafa'ya peygamberlik makamının vazifesinin verildiği olduğu gece, Kur'an'ın insanla buluştuğu gece, İslam'ın güneşinin yeryüzüne teşrif ettiği bir gece. Bu gece karanlıktan, zulümden aydınlığa, huzura, güzelliğe geçildiği, başladığı bir gece. Bu gece cehaletin perdelerinin yırtılıp ilmin, faziletin, hikmetin ortaya çıktığı bir gece. Bu gece birlik, beraberliğimizin, kardeşliğimizin İslam'la müşerref olduğu tescillendiği, bütün Müslümanların kardeş ilan eden dinimiz, birlik beraberliğimizi ilan eden dinimiz bu gece bununla inşallah şereflendiği bir gece. Değerli kardeşlerim, o halde biz bu geceyi nasıl idrak edelim, ihya edelim? Bu gece şüphesiz Kur'an gecesi. Kur'an-ı Kerim'i çokça okuyalım. Şüphesiz kendisi bu gece ve hangi diğer gecelerde okuduğumuz Kur'an-ı Kerim bizlere hem sevap olarak amel defterimize yazılacak, hem bir harfine 10 hasene, değerli kardeşlerim, bir hasene yani 10 sevap, hem de Faziletini, güzelliklerini hali hayatımıza yansıttığımızda dünya ve ahiretimizin kurtuluşuna vesile olacak hidayet rehberimizi her zaman okuduğumuz gibi bu gecede daha çok okumamız gereken bir gece. Yine okunduğu takdirde kıyamet günü kendisine şefaat edileceği bildirilen Kur'an-ı Azimüşşan'ın şefaatine nail olmak için yine bu gece çokça Kur'an-ı Kerim okuyalım. Anlayalım, yaşayalım, yaşatmak için gayret gösterelim. Bu gece değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'a çokça dua edelim. Yalvarıp yakaralım. Yüce Mevlamız bu gece duaların kabul olunduğu, geri çevrilmediği bir gecelerden en önemli gece olduğunu bizlere bildiriyor. Ud'u rabbakum tazarruan ve hufyeten innehu la yuhibbul mu'tedin. Gizlice, için için, yalvara yakara Allah'a dua edin. Allah haddi aşanları sevmez. Ayeti kerime. Kul ya'behu bikum rabbi levla duaukum. Sizin dualarınız olmazsa ben size ne diye değer kıymet vereyim buyuruyor Cenab-ı Allah. Ve kâle rabbukum ud'ûni istecib lekum. Bana dua edin, duanıza icabet buyurayım buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bizler Cenab-ı Allah'a dua edelim. Dua sayesinde Cenab-ı Allah'ın huzurunda kadir kıymet sahibi, takva sahibi, güzel insanlar, salih insanlar, kendisine nimet verilenler sınıfına dahil olacağımızı asla unutmayalım. Bu gece Cenab-ı Allah'ı çokça analım, yalvarıp yakaralım. Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun buyuruyor Cenab-ı Allah. Beni çokça anın. Anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, bana teşekkür edin. Ben de size nimetimi artırayım. Ve in şekertum le ezidennekum. Bana şükrederseniz ben de size nimetimi artırırım buyuruyor. Bana nankörlük yapmayın buyuruyor. Değerli kardeşlerim, Allah'ı analım. Allah'ı çokça zikredelim. Ela bi zikrillah tatmainnel kulub. Kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzura kavuşur. Tatmainnül kulub. Kalplerimizin bu dünyada ne kadar zengin olursak, neler, hangi makamımız olursa, hangi servetimiz, şanımız, şöhretimiz olursa olsun, kalbimizin mutmain olmayacağını, kalplerin ancak Allah'ı anmakla, Allah'la beraber olmakla, Kur'an'ını okumakla, onun de emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçınmakla huzura kavuşacağını bizlere Allahu Teala bu ayeti kerimesinde bildiriyor, öğretiyor, anlatıyor kıymetli kardeşlerim. İyice anlayalım, İyice yaşayalım, kalbimizi huzura kavuşturalım, mutmain olalım. Bu gece yine tövbe istiğfar edelim. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha buyuruyor Cenab-ı Allah. Bana tövbe edin, tövbenizi kabul edeyim. Ama nasıl tövbe? Nasuh, içtenlikle yapılan bir tövbe. Kalpten, gönülden gelen bir tövbe istiğfar. Pişmanlık duygusu. Ya Rabbi ben ettim sen etme. Yaptığım günahlardan dolayı üzüntülüyüm, dertliyim, mahcubum. Senin karşında gerçekten zor durumdayım. Ya Rabbi beni bağışla, beni affet, beni yarla, bize merhamet et diye dua edelim. Allah'ın mutlaka yapılan tövbelere icabet edeceğini, tövbelere kabul edeceğini bizlere Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayeti kerimede bildiriyor. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi iyice anlayalım, belleyelim, onun hayatını kendimize rehber edinelim. Her konuda en güzel örnek, ölçü olan Hazreti Muhammed Mustafa'ya çokça bu gece salatu selam gönderelim. Onun şefaatine nail olmak için onun sünnet-i seniyesini en güzel şekilde yerine getirmeye, icra etmeye, hayatımızı onun öğretileriyle donatmaya çalışalım. İçinde bulunduğumuz bu gecede vatanımıza, milletimize, İslam alemine, bütün insanlığın huzura, iyiliğe, güzelliğe kavuşması için duada bulunalım. İçinde bulunduğumuz bütün dünyayı saran, sarmalayan bu koronavirüsünden bir an önce kurtulmak ve bunun gereklerini yerine getirmek için Allahu Teala'ya yalvarıp yakaralım. Hem tedbir alalım, hem tedbirli olalım, hem de dua ile Cenab-ı Allah'a hem fiili hem kavli dua ile yalvarıp yakaralım. Bir an önce ülkemizin, İslam aleminin, insanlığın bu pandemi hastalığından, Covid-19 bulaşıcı hastalıktan kurtulması için Allah'a bu gece duaların reddedilmediği gecede çokça dua edelim. Devletimize, milletimize, vatanımızın, milletimizin hayrı, huzuru, güzelliği, selameti için çalışan bütün Müslüman kardeşlerimize çokça dua edelim. Aile efradımıza, anamıza, babamıza, yakınlarımıza dua edelim. Bu gece onların hal ve hatirlerini soralım. Onlarla bu içinde bulunduğumuz özel durumdan dolayı ziyaretleşme imkanımız olmadığında mutlaka telefonlarla bu geceyi kutlayalım. Bu gece birbirimize günahsız ağızla duada, niyazda bulunalım. Bu geceyi tesbihat, Allah'ı çokça anmak, efendim en güzel şekilde namazımızı kılmak, en azından bir gece, bir günün kaza namazlarını idrak etmek. Yoksa kaza borcumuz nafilelerle bu geceyi en güzel şekilde süslemek, bezendirmek, Kur'an ahlakıyla ahlaklanmak, Allah'ın boyasıyla boyanmak, Allah'ın emirlerini en güzel şekilde kavramak, hücrelerimize yerleştirmek için hem kendimizi bir muhasebe yapalım, geçmişimizi ve gelecekte Allah için neler yapabiliriz? Geçmişimizin, geleceğin daha iyi olması için dua edip düşünmemiz ve hasibu enfusekum kable en tuhasebu, yani büyük hesaba, büyük muhasebeye varmadan önce, hesaba çekilmeden önce bu dünyada kendi kendimizi hesaba çekilelim ki ahir nefesimizi imanla, izanla, kelime-i şehadet ve tevhidle Allah'a kavuşmak için Cenab-ı Allah'a yalvarıp yakaralım. Kadir Gecenizi en kalbi duygularla tebrik ediyorum. Kadir Gecemizin vatanımıza, milletimize, bütün insanlığa, İslam alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Mevla'dan niyaz ediyorum. Rabbimiz her gecemizi Kadir, her gördüğümüzü Hızır bilenlerden eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.